Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duru'nun yeni çıkarmış olduğu okyanus tazeliği kolonyasından bahsetmek istiyorum. Eğer limon kolonyasını çok sevmiyorsanız ya da bazı insanların ne yazık ki limon kolonyasına aşırı hassasiyeti ve alerjisi olabiliyor. Ben bu ürünü bu şekilde keşfettim. Şoklara, A101'lere, Migros'lara, çoğu yere yaygınlaştı. Yaz aylarında özellikle çok harika bir okyanus tazeliği sağlıyor. İnsanı ferahlatıyor. Şişesi plastik ama şık bir şişe. İlk gördüğümde işin açığı şişeyi cam sanmıştım. Şu şekilde detayları mevcut. Renk olarak güzel. Kapakta yine gold kullanılmış. Evinizle, odanızla bütünleşiyor gayet güzel bir şekilde. Duru Türk malı bildiğiniz gibi arkadaşlar. 400 milim. Bazen indirime giriyor. Takiplerseniz eğer 70 liraya kadar düştüğü oluyor. Normalde Migros'larda fiyatı 90 ile 100 arası değişiyor. Ama kolonya sonuçta hani alıyorsunuz, hemen biten bir şey değil. Ben çok memnun kaldım şu şekilde. Güzel. Şu bile çok önemli benim için. Şu tıpanın sağlam olması. Duru bu yönden kendini gerçekten kanıtlamış markalardan bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde almak isteyenlere koku yönünden kesinlikle garanti veriyorum. Gayet güzel. Son kullanma tarihi yine ibarede belirtilmiş. Bu da önemli. Çoğu kolonyanın kutusunda oluyor. Kutusunu atıyoruz. Bu tarihe ulaşamıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Yorumlarda sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz benim için önemli. Yorumlarda da yine istediğinizi yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.